Randevu gününüzü beklemeden acilen başvurmanız gereken bazı durumlar vardır. Bunlar, otuz sekiz derecenin üstünde ateş yükselmesi, herhangi bir yerinizde kanama, aşırı burun kanaması, ciltte oluşan morluklar, idrarda kanama, diş etlerinde kanama, hazneden normal dışı kanamalar, dışkıda taze kan veya dışkının katran gibi siyah olması, kusarak kahve telvesi gibi veya kırmızı kanama, vücutta toplu iğne başı büyüklüğünde döküntüler, öksürürken aşırı miktarda kan gelmesi. Daha önce olmayan nefes darlığı veya var olan nefes darlığında artış, kilo kaybına yol açan, halsiz ve yorgun bırakan ishal, üç günden fazla süren gaz ve dışkı çıkaramama, yemek yemenizi engelleyen ağız yaraları ve yutma güçlüğü, vücutta oluşan yaygın döküntüler, ani olarak gelişen uyuşma, çift görme problemleri, hareket bozukluğu ve bilinç kaybıdır.